Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Bugün size misafir olarak aslında ilk vakalarımdan bir tanesini getirdim. Pandeminin son dönemlerinde gelmişti ve 3 yaşındaydı. Konuşma yoktu ve çok hareketliydi.
Evet, evet.
Doğru mu hatırlıyorum? Ne kadardı yaşı tam?
Ağustos 18 doğumlu zaten. Bizim randevumuz da 22'sindeydi. 3 gün geçmişti 3 yaşını.
3 yaşını.
Evet, o şekilde gelmiştik.
Neden gelmiştiniz? Hatırlıyor musunuz?
İşte hiç kelimesi yoktu ve pandemi süreciydi ve ekrana maruz kalmıştı. Bir iki kere Instagram'da sizin sayfanıza ve videolarınıza ben denk gelmiştim. Ondan sonra dedim ki galiba en iyisi yani bir doktor yardımı almak. Ondan sonra sizi arayıp sizden randevu almıştım. O şekilde sürecimiz başlamıştı.
Başlamıştı.
Hı hı.
Konuşmadığı için başvurmuştunuz. Ben çok net hatırlıyorum oğlunuzu çünkü çok tatlıydı ama çok hareketliydi.
Evet.
Evet.
Hiç göz teması yoktu ve hiç durmuyordu.
Yok.
İnanılmaz bir hareketliliği vardı. Ben onu şeyle durdurmuştum ve ilk göz temasını öyle sağlamıştım. Işık açık kapatmıştık, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet. Evet, hatırlıyoruz.
Işık açıp kapatmıştık ve bana böyle bir bakmıştı <laughs> işte çok sevimli bir şekilde ve ondan sonra sürecimiz başlamıştı. Ne konuştuk sizinle? Neler hissettiniz o görüşmede?
Ya açıkçası biz ilk geldiğimizde ben bir aile terapisine girmiş gibi hissettim. O gün ben çok ağladım. Hani duyduklarım karşısında nasıl hani anlamadım, nasıl bu kadar hani kopuktum diye biraz kendimi sorguladım. Suçlu hissettim açıkçası. Ama hiç kimse de hani ondan öncesinde yeni doğan döneminde de tabii biz götürüyorduk doktora, hiç götürmedik değil. Ama hiç kimse bizi yönlendirecek bir şey söylememişti. Zaten biraz da pandemi sürecine denk geldiği için o aralıkta biraz hani herkes evdeydi doğal olarak.
Şöyle bir soru sorsam size. <clears throat> Ekrana zarar verdiğine dair hiçbir şeye rast gelmiş miydiniz? Yani
Hiç gelmedi.
Gelmedik açıkçası. Evet.
benim sayfamla karşılaşana
Evet.
Hı hı.
kadar ekranın zarar verdiğine dair sistem de size bir şey söylemedi. İşte
Hayır.
Evet.
gittiğiniz doktor da söylemedi.
Aynen.
Kimse söylemedi.
Yok, söylemedi.
O zaman suçlu hissetmenin çok bir anlamı var mıydı acaba? Ama hissetmiştiniz, hatırlıyorum ben ne kadar ağladığınızı.
Evet, hissettim, çok ağladım. Nasıl olacak, nasıl hani normale dönecek bilmiyorum, çok fazla içimde sorguladım. Şimdi pandemi dönemi de olduğu için diğer çocuklarla açıkçası kıyaslama şeyimiz de olmamıştı.
Şansınız da olmadı değil mi?
Evet.
Şansımız da olmamıştı.
Ondan dolayı sonrasında hani yavaş yavaş dışarı çıktığımızda ben açıkçası benim yanımda küçük bir çocuk da hiç büyümedi. Çevremde küçük bir çocuk olmadığı için gözlemleme şansım da olmamıştı. Belki hani daha önce yanımda büyüyen bir küçük çocuk olsaydı belki birazcık daha
Kesinlikle.
Evet.
farkında olurdum. Şöyle biraz da annem aslında fark etmiş biraz farklılıklar olduğunu ama bana diyor ki ben hani sana söylemeye de çekindim. Anne dedim, hani neden çekindin?
<chuckles>
Keşke hani söylenseydi daha önce. Sadece bana söylediği şey hani doktora bir götür. Başka bir doktora götür. Hani o da tam nasıl ifade edeceğini bilmediği
Bilemediği için.
Bilemedim.
için. Ondan sonra zaten Instagram'da şükürler olsun ki hiçbir yere gitmeden direkt size geldik.
<chuckles>
Aynen, gerçekten o hem belki bir şansı hem benim şansım.
Evet.
Buraya geldik. Siz gözlemlediniz. Hani biz konuşmuyor diye geldik ama birçok şeyde farklılıklar olduğunu öğrendik. Siz bize güzel bir program yazdınız. Ben de
Ben bu araya bir gireyim. Sizi davet etmemin en büyük nedeni şu. Sizde çocuk gelişimci de yoktu, değil mi?
<laughs> yoktu.
Siz sadece kendiniz yaptınız bunu.
Hı hı.
Biz sadece size kendi oğlumla kurduğum bir gün planı vardı.
Evet. Hı.
O gün planını verdim ve nasıl
Evet.
Evet.
oynayacağınızı anlattım. Bir çocukla göz temasının ne kadar önemli olduğunu, nasıl göz teması sağlayabileceklerini, onu nasıl anlayabileceklerine dair biz sizinle 3 görüşme yaptık yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Sonrasında sizin birkaç davetiniz oldu.
Evet, ben merak ettiğim
Evet.
Evet.
için çağırdım. Bir de Zeynep'le sanırım birkaç seans grup yapmıştınız. Onu da
Evet.
Evet.
ücretsiz
Evet.
Hı hı.
vermiştik biz size.
Evet.
Bu kadar böyle yalnız siz acemi, ben acemi.
<chuckles> Evet.
<laughs> Ama oldu. Ben en çok şeyden çok hoşlanmıştım. Gerçekten hani videolarla izliyorduk biz sizi.
Hı hı.
Her ikiniz de. Beyefendi sesini çok duymadık ama <laughs> onun da sizin de videolarınız çok düzenli geldi ve çok çaba
Evet. <chuckles>
Evet, burada muayeneden yani ayrılmadan önce siz bana demiştiniz ki bana düzenli rapor yazacaksın.
harcadınız.
Yazmazsan ben seni arayacağım zaten, peşini bırakmam <laughs> demiştiniz. Ben hem ona istinaden hem de gerçekten faydalı olabilmek için oğlumu normale çekebilmek adına elimden geleni yapmak için o videoları paylaştım ve süreci yazdım ve sizin oradaki yönlendirmeleriniz bana ışık oldu. Onun doğrultusunda zaten şu an şükürler olsun ki 1. sınıfa gidiyoruz. Okumayı da öğrendik, yazmayı da öğrendik. Gayet sosyal, dışa dönük bir çocuk.
Kim yaptı?
<laughs> Biz birlikte yaptık,
Biz yaptık.
Evet, karı koca
eşimle birlikte.
Evet.
birlikte yaptınız. Aynen öyle.
Evet.
Ben her zaman şunu söylüyorum. Tek başına annelerin de yaptığı oldu. Yalnız çok anneyle çalıştım. Ama işin içinde baba da varsa
Hı hı.
Evet.
karı koca birbirine acayip destek verebiliyorlar ve pozitif etkiliyorlar. Siz o ailelerden biriydiniz. O yüzden de inanılmaz derecede çabuk toparladı. Benim yazdığım 28 2021 Ağustos'un 20'sinde görüşmüşüz.
Hı.
Hı hı.
Sonrasında 11. ayda tekrar görmüşüm sizi. Orada
Hı
3 ay.
da 3 ay sonra göz hareketleri hızlı, göz teması çok düzelmiş demişim.
hı. 3 ay sonra gelmiş.
Hı hı.
Birlikte oyun oynamayı, oyun sırasında etkileşime girmeyi öğrenmiş. Tekli kelimeler, hatta nadiren de olsa ikili cümleler var demiştik.
Evet.
Arada 4 ay var, değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet, 4 ay.
4 ay bile yok, pardon, 3 ay var. 3 ay sonra.
O süre zarfında ablam da bize daha çok gelmeye başladı ve biz hani ablamla hem işte yanında konuşuyoruz, ediyoruz, oynuyoruz. Bizi işte taklit etmeye falan başladığı dönem ve sonrasında o ekolali süreci olmuştu uzunca bir Evet.
Korkmuştunuz, hatırlıyor musunuz?
<chuckles>
Ekolaliden çok korkmuştunuz. Ben size ne dedim?
Evet, hatta aramıştı.
Geçecek demiştim, değil mi?
Aynen.
Evet.
Aynen. Çok insan işte yaşam, yani ilk defa yaşadığı bir süreç olduğu için endişeleri de çok fazla oluyor. Ama sizin yönlendirmeniz, sizin desteğiniz çok beni pozitif etkiliyordu. Her zaman cesaret veriyordu. Oradaki, yani şöyle söyleyeyim, o videodaki küçücük şeyleri bile siz o kadar güzel bize yansıtıyordunuz ki bakın burada bu kadar gelişme olmuş, hani böyle olmuş gibi sizin o ses kayıtlarınız.
Ve çok hatırlıyorum, sizi de çok övdüğümü hatırlıyorum. Çünkü gerçekten çok başarılı oyunlardı.
<chuckles>
Yani nasıl diyeyim, çok anda kalmayı becerdiniz.
<chuckles>
Çok kısa sürede çocuğu görmeyi öğrendiniz. Ona uygun yanıtlar vermeyi öğrendiniz. Ben mesela burada hiç üstüme alınmıyorum. Yani 3 saatle ne değişir bir çocuğun hayatında? Bunu sadece siz yaptınız. Yani büyük bir emekle yaptınız ve ben çok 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 takdir ediyorum. Ve hiç inançsızlık da göstermediniz. Ben mesela bu yolda yürürken bana da çok cesaret verdiniz siz. Yani <laughs> dolayısıyla aslında her emek verdiğimiz hastada sizin de payınız çok fazla.
<chuckles> Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. <laughs>
Biz sizi hep böyle şeyle hatırlıyoruz, sevgiyle hatırlıyoruz.
<chuckles>
Yani çünkü hep başka şekillerde bu işin düzelebileceği söyleniyordu ama biz size dedik ki kendiniz yapacaksınız ve hiç yardım almadan yaptınız bunu.
Evet.
Ne bileyim işte tam bir yetişkin gibi davrandınız, görevlerinizi çok iyi yaptınız.
Gerçekten çok istikrarlı bir şekilde ilerledik.
Evet.
Ben o süreçte kendime de inanamıyorum ama normalde kendim için bir şey olsa bu kadar istikrarlı yapar mıyım bilmiyorum ama söz konusu o olduğu için gerçekten çok istikrarlı oldu.
Çocuk olduğunda evet. Ben her zaman bunu söylüyorum zaten. Ebeveyn kendi için yapmaz, kendi için belki değişmez ama çocuğu için her şeyi yapabilir. Ben bunu hep gözlemledim. Bu inanılmaz bir şey ya. Ebeveyn çocuğu için bir sihirli değneğe dönüşüyor. Bizim ilk sihirli değneğimiz sizlersiniz. O yüzden ben sizinle bir buraya kadar davet ettim ki gelin işte bir kez daha bize destek olun. Çünkü çok samimi bir şekilde söylüyorum. Biz o süreçte birkaç aile, yani şöyle bir 10-15 aile var. Sizden daha küçüklerdi onlar. Onlar çok çabuk toparladılar. Orada hiç problem yoktu. Ama 3 yaşında ve böyle 6 ay gibi bir sürede 3 yaşında bir çocuğu tek başına, yani o zaman biz de bilmiyorduk neyi ne kadar yapacağımızı.
Evet.
Nerelerde nasıl destek vereceğimizi. Yani yolun başındaydık daha ama yolun çok doğru bir yol olduğunu sizden öncekiler değil, ilk defa böyle 3 yaş civar, yani 3 yaşı doldurmuş aldığımız vaka sizdiniz.
Hı hı. Evet.
Ve çok çabuk toparladı o da.
Evet.
Yani biz o yüzden hani bütün burada emek verdiğimiz bütün hastalarda sizin de payınız var diyebilirim yani. Bu tek başına yapılıyorsa <laughs> ya bu iş doğru. Demek ki bu böyle.
Evet.
Ebeveyn değişirse çocuk değişir hikayesinin hani diğerleri için hep şu deniyordu. Çok küçük onlar zaten hani falan böyle ebeveyn emeğini çok küçümseyen tavırlar görüyorduk.
Hmm. Evet.
Ama siz tam 3 yaşı doldurmuştunuz.
Evet.
Doldurmuştuk.
Hiç konuşması yoktu.
Hiç yok.
Hiç yok.
Ondan sonra çok hareketliydi.
Tekrar eden hareketleri vardı çok fazla.
Aa evet, neydi onlar? Hareket ne yapıyordu? Bir açıp kapamalar vardı.
Dolap açıp kapatma, kapıyı açıp kapatma, ışıklara çok takılıyordu.
Tabii dolap açıp kapı.
İşte ışık açıp kapatma.
Hatta ilk geldiğimizde tuvaletin kapısını bayağı
Evet, evet,
Bayağı zorlamıştı açıp kapamalar.
şey yapmış, bayağı zorlamış açıp kapatma.
<laughs>
aynen.
Ne kadar sürede geçti bunlar?
O tekrar eden hareketler zaten biz sürece başladığımız andan itibaren yavaşlamaya başladı. Geri çekildi. Çok seyrek yapmaya başladı. Tam olarak hani ay olarak hatırlayamıyorum açıkçası şu anda ama
Şey şöyleydi, mesela biz son 6. ay görüşmemizde artık ben tamam toparladı dedim ama o arada şey vardı, ekolali vardı ve siz çok rahatsızdınız.
vardı.
Hmm.
Evet.
Onun geçeceğini söylemiştim ama şey de vardı, karşılık vardı. Hiç kimse dokunmadan muayene etmiştim onu, değil mi 6.
Evet.
Evet,
ayda? O çok
O bir
evet, evet.
şaşırmıştınız.
videomuz var. Sizinle olan o iletişimi falan da çok güzeldi orada. Zaten biz de evde sürekli sizden bahsettiğimiz için Handan doktora gidecek miyiz? Handan doktor ne yapıyor?
Evet, evet, evet.
<laughs> Çok tatlı yavrum.
Sorup duruyor şu anda.
Sizinle bir resminiz var bu odada, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bittiğini konuştuğumuzda biz birbirimize sarılmıştık. O da gelip
Aa, evet,
Evet,
bize sarılmıştı,
evet, evet,
evet, evet, evet,
hatırlıyor musunuz?
evet hatırlıyorum.
hatırlıyorum.
Şu an hatırlıyorum.
O resmi bulduk biz.
<laughs>
<laughs> Bu videoya ekleyeceğiz onu inşallah. Çok güzel bir sahneydi o. İkimiz birbirimize sarılmıştık. O da bize sarılmıştı böyle. Çok hoş bir sahneydi o.
Evet.
Yüzü görünmüyor o videoda. Sizin de görünmüyor. O yüzden onu bu videoya eklemeyi planlıyorum gerçekten.
Eklersin. Çok hoş olur. Mesela o 3 aylık süreç sonrasında siz hani ilişki kurmayı öğrenmiş demiştiniz. Kreşe başlayabilir demiştiniz. Mesela o 3 aylık süreçten sonra da hemen kreşe başlamıştı.
Kreşte ne gibi tepkiler aldınız?
Orada mesela ben hiç olumsuz bir geri dönüş almadım. Gayet ya uyumlu olduğunu falan söylemişlerdi. Hiç olumsuz bir geri dönüş almadım. Kreşin de katkısıyla işte oradaki kelimeleri falan artmıştı.
Artmıştı. Hı hı.
Kreşe alışması da bu arada hiç hani çok zor olmamıştı.
Ama hazırladık onu. Önceden
Hazırladık,
Tabii, tabii,
hazırladık.
evet.
tabii.
Okul kavramını anlattık, değil mi?
Aha. Tabii.
Konuştuk.
Hı hı.
Yani onların hepsinde siz hazırlık yapmıştınız. Yani okul kavramını
Tabii.
Aynen.
anlatmıştınız. Bir hazırlıktan sonra adapte olmuştu.
Orada oyun oynayacaksın. Evet. Orada işte oyun yeri var, arkadaşların olacak, öğretmenlerin, yani öğretmen değil de seninle oynayan ablalar olacak şeklinde Öyle ufak ufak anlattık. Onunla zaten birlikte gidip gezmiştik. Sonrasında da böyle işte bir saat bırakıp 2 saat bırakıp gibi alıştırmalar yapmıştık. Sonrasında zaten yani 2 haftanın sonunda alışmıştı.
Orada öğretmen konusunda da şanslıydık galiba.
Evet.
Ekolalisi olduğu halde hiç okuldan problem yaşamadık.
Evet.
Yok.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
İşte
Evet, evet.
Şimdi bütün çocuklara problemli gözüyle bakılıyor ya.
aynen.
Ekolalisi var ya, konuşacak. Yani bu konuşmanın taklit aşaması geçecek, merak etmeyin.
Değil mi?
Mesela okul konusunda hiç zorlanmadığımızı hatırlıyorum. Yani şu anda birçok ailede ben çok zorlanıyorum. Çünkü öğretmenlerle ilgili çok sıkıntı yaşıyoruz. İşte en ufak bir problem olduğunda etiketlemeye çalışıyorlar. Haklılar. Yani vaka da çok anlıyorum ama kazanmak yerine bir ötekileştirme şeyi vardı.
Evet.
Siz ona maruz kalmadınız gibi diye
Var.
Kalmadık.
düşünüyorum.
Oradaki birkaç öğretmenimizden dolayı sanırım çocukları çok sevdiklerinden dolayı hiç o şekilde ötekileştirme ya da işte etiketleme gibi bir durumla
Ama o arada da zaten ekolali dışında bir şey kalmamıştı. Sadece çok hareketliydi galiba.
yok.
Evet, hareketliydi ama ekolali dışında da başka hiç tekrarlayıcı hareketi kalmamıştı.
Hareketliydi, evet. Yoktu.
Yok yok tamam.
Komut alıyordu çok güzel değil mi?
Alıyordu.
Alıyordu, alıyordu. Hı hı.
Ben onu çok güzel muayene edebiliyordum sonuçta.
Komut alıyordu. O konularda falan sıkıntısı da yoktu. Zaten gidip arkadaşlarıyla da kendi direkt iletişim kurup
Kuruyordu.
Kuruyordu, başlıyordu.
oyun oynuyordu yani. Başlatmıştı onu. Ama önceden mesela biz odada varız, yokuz ya da yanında biri var, yok hiç haberi olmuyordu açıkçası. Ya şu anda mesela düşündükçe diyorum ki demek ki bu da böyleymiş. Hani bu da bir aslında sıkıntıymış ve biz anlamamışız. Hani benim var olup olmadığımı hiç hissetmiyordu. Hani ya da ben yanına geldim gittim bir tepki vermiyordu. Ya da başka arkadaşları vardı yoktu. O kendi dünyasındaydı orada öyle.
Evet.
Hı hı.
Sonrasında işte normale döndü.
Burada sanırım şeyde sıkıntı yaşıyoruz. Çocuk görme şeyimiz azaldı. Kendi çocukluğumuz dışında o da çok eskide kalıyor.
Hı hı.
Başka çocukların büyümesine şahit olmuyoruz. Yalnızlaştık galiba.
Evet.
Bunun etkisi olabilir mi acaba?
Evet zaten işte kesinlikle var.
Bence evet.
Pandeminin de çok fazla zaten olumsuz etkisi var üzerimizde. Hiç çocuk görmedi yani hiç görmedi.
Görmeden büyüdü. Evet, değil mi?
Hı hı.
Bir yaşında mıydı o pandemi başladığında?
Bir yaşındaydı. O zaten bir sene hatta çocuklar da yaşlılar da çıkmıyordu.
Çıkmıyordu.
Ne
Evet, hiç
Hı hı.
anneannemiz gelebiliyordu, ne biz gidebiliyorduk, ne babaanne Evet.
kimse çıkmıyor. Tamamen izoleydiniz.
Ben de açıkçası biz de darlandığımız zamanlar oluyordu. Sürekli televizyon karşısında kalıyordu.
Açıktı. Sizce kaç saat kalmıştı o süreç içinde ekranda?
Yani fazla kalıyordu. 4-5 saat hani yani direkt hani 5 saat onun önünde oturmuyordu ama gün içinde açıyorduk. Bir saat bakıyordu, kapanıyordu, tekrar açılıyordu.
Hı hı.
Öyle bir 4-5 saati buluyordu diye
Bence buluyordu.
Anladım.
tahmin ediyorum ben de.
Tabii onun üstüne ekran maruziyeti var, onun üstüne sosyal izolasyon
Ama sürekli bir kopuk kopuk.
Evet.
Tabii.
var. Bunların hepsi bir de annenin babanın da stresi var. Mesela şeyi çok merak ettim. Pandemi korkutmuş muydu sizi? Siz psikolojik olarak nasıldınız?
Tabii korkmuştuk yani. Bir de bizim aileler 65 yaş üstüydü.
Evet.
O taraftan da insan tedirgin oluyordu.
Görüşemediniz hiç.
Görüşemedik. Hani bir şey olacak korkusu vardı açıkçası. Bir
Anladım.
Nasıl
tedirginlik vardı o
Eve
olacak?
süreçte.
tıkılmak ne hissettirdi size?
Ne zaman bitecek? Baskıladı, iyice strese soktu. Zaten küçük bir çocukla baş başa kalıyor olmak bence zaten başlı başına bir stres ve o süreçte hiç kimseyi göremiyor olman da stres. Hepsi bizi üst üste geliyor, baskılıyor.
Üst üste.
Yani bazen açıkçası <laughs> ben böyle kendimi odalara kilitleyip kimseyi hani ya da hani çocuğu başımdan alın gibi bir hissiyata kapıldığım bile oluyordu. Ne yalan söyleyeyim.
İzolasyon. Çok güzel.
Evet.
Tabii ki çok haklı olarak. Benim en çok böyle anlamaya çalıştığım şey şu oldu sizde. Çok kolay değiştiniz ya. Yani ben sizden hiç şikayet duyduğumu hatırlamıyorum.
O anı bekliyormuşuz. <laughs> Tekrardan bir anı bekliyormuşuz.
<laughs> Çok güzel söylendi bu. Gerçekten küçük bir dürtülmeye
Bize aynen.
Evet.
ihtiyacınız varmış gibiydi. Yani ben ikinizden de şunu duymadım hiç. Ya ben bununla oynamaktan yoruluyorum, sıkılıyorum. İşte bana ne oluyor, ben ne yapıyorum, 4 saatte oyun olur muymuş, ya sokağa çıkmakta zorlanıyorum. Bu lafların hiçbirini duymadım. Yani kolay mıydı o kadar? Yoksa başka şeyler mi etkendi sizce? Nasıl hissediyordunuz? Nasıl o kadar çabuk değişebildiniz? Birdenbire oyun ustası nasıl olabildiniz?
Çocuğu geri kazanmak istiyorsanız açıkçası her şeyi yapıyorsunuz. Tabii o süreçte o an sıkıldığımız zamanlar olmuştur ama belki de birinin bize gerçekten bir parmak şıklatması, hani aydınlanma yaşamamız gerekiyordu.
Evet.
Ama bir de programımız, hani ben şimdi ne yapacağımı da bilmiyordum. O program bana rehber oldu. Şimdi program program diyoruz.
Ne o?
Nedir diye <laughs> düşünebilirler.
Bir anlatmak ister misiniz?
Ya zaten gerçekten bir sürü videonuzda anlattığınız şey. Ekstra biz de hiçbir şey yapmadık. Sabah kalkıyorduk, kahvaltımızı yapıyorduk. Biz öğle uykusundan önce dışarı çıkarıyorduk. Bir saat parka çıkarıyorduk. Ne kadar kalabiliyorsa. Ondan sonra getiriyordum ben. Bir şeyler yediriyordum zaten. Biraz uyuyordu, kalkıyordu. O süreçte uyuduğu zaman ben kendi işlerimi hemen toparlıyordum. Ondan sonra kalkıyordu, oyun oynuyorduk yine biraz. Bir ara öğün gibi bir şey yapıyordum. Sonrasında işte tekrar bir dışarı çıkartıyorduk. Geliyorduk zaten, hani gün zaten tamamlanıyordu. Yine yemek yediriyorduk. Oyun oynuyorduk.
Yatıyordu. 4 saat oyun, 2 saat sokak
Yatıyordu. Hı hı.
Hı hı.
hikayesindeydi.
Aynen.
Evet.
Peki çok merak ediyorum. Bu beyefendi ne kadar işin içindeydi, ne kadarı sizinle ilgiliydi? <laughs>
Ya bunu cevaplayayım gerçekten.
Şimdi sen cevapla. <laughs>
O zaman eşim vardiyalı çalışıyordu.
Evet.
Ben onu hatırlıyorum da o
Hı hı.
Hı hı.
yüzden soruyorum. Biraz yalnızdınız diye hatırlıyorum.
Sabah işte geç gideceği zamanlar parka eşim çıkarıyordu. Onunla birlikte çıkıyorlar.
Evet. Öğlen giriş olduğum zaman.
Hı hı, öğlenci olduğu zamanlar o çıkarıyordu, parka götürüyordu.
Hı hı.
Sonra geliyordu zaten işe gidiyordu. Ben yemeğini yediriyordum, uyutuyordum. Sonra kalktığında yine oyun vesaire onu ben yapıyordum. Bazen de işte erken geldi. İşte bir hafta sabah erken işe gidiyordu.
Eşiniz yapıyordu. Hı hı.
Evet.
Bir hafta da akşam erken geliyordu.
Akşam erken çıkıştığı zaman ben oynuyorum.
Ne zaman işte sabah ne zaman evdeyse o parka götürüyordu ya da akşam erken geldiyse parka götürüyordu.
Evet. <laughs> Evet.
Uykularını da bu arada babası yapıyordu.
Hı hı.
Ha, uyku ve o uykudan önceki oyun,
Hala devam.
Ritüeller.
hı hı, oyun sürecini babadaydı hep.
Hı hı.
Şu an hala babada. <laughs>
Öyle.
Evet, hala öyle.
Baba götürüyor.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Hala öyle.
Ya istemiyorlar bir süre sonra, çok üzülüyorsunuz biliyor musunuz? Keyfini çıkarın, ben söyleyeyim yani, istemiyorlar artık, oyun istemiyorlar, şey istemiyorlar.
<laughs> Aynen aynen, şu an keyfini çıkartıyor.
Ben hep onu söylüyorum. Ya kısıtlı bir zaman, çocuğun sizin yanınızda bulunacağı zaman çok kısıtlı bir zaman.
Hı hı.
Keyfini çıkarın. Ha benimki 17 yaş oldu, gidiyor ya adam ya. Bir 17
Evet.
Gidiyor evet.
yıl daha bakardım ben ona ya. Ne vardı yani bu kadar çabuk büyüyecek. Hep o şeyi söylüyorum, süreci söylüyorum. Şu anda okuma yazmayı biliyor.
Biliyor.
Kolay öğrendi mi?
Kolay öğrendi. Gerçekten ben açıkçası endişelerim vardı. Şimdi Ağustos doğumlu, tam 72 aylıkken başladı.
Gitti bir de değil mi? Küçük,
Evet.
Evet.
en küçük sınıfın en küçüklerinden.
Ha, evet.
Aynen en küçüklerinden de çok çabuk okuma yazmayı, yani sınıfın ilk okumayı öğrenenlerinden biriydi. Yazma konusunda biraz isteksiz ama okumayı da yazmayı da çok çabuk.
O sınırlarla ilgili bir problem.
Hı hı.
Biraz okulda yaşadığınız sorunları konuştuk de biraz önce. O sadece şey değil, sınırlarla ilgili.
Hı hı.
Okul onun görevi.
Evet.
Bunu ona çok iyi anlatmanız gerekiyor. Ben sana yalvarmayacağım. Ben seninle oyun oynayacağım. Sen ödevini kendin yapacaksın. Ve okulda da öğretmeni dinlemekle yükümlüsün.
Hı hı.
Çünkü hepimiz dinledik. Oradaki 30 kişiyi öğretmenin herkesin şeyini ayrı ayrı yapamaz. O yüzden öğretmen ne derse o hikayesi.
Onu
Biraz da öğretmenin maharetine kalıyor gerçekten. Öğretmenin sınırları çocuklara çok iyi kurabilmesi lazım.
Evet.
İşte elinden alırım dediğinde çocuk eğer ona sen benim malımı sen benim elimden alamazsın diyebiliyorsa bu çocuğu hizada tutabilmek için maharet gerekiyor gerçekten.
oyun hamurumu alamaz. Evet.
Evet, sınırlarını biliyor ama kendi sınırlarını da çok iyi biliyor değil mi?
Biraz zorlamayı seviyor.
Çok.
<laughs>
Hayır, zorlamak değil bu ama buna cevabını verebilmeli öğretmenin.
Tabii.
Yani öğretmen orada ona diyecek ki, kızmak yerine şunu diyecek ki bu sınıfın kurallarını ben koyuyorum. Elbette bu senin malın olmaya devam edecek. Çıkışta sana veririm ama şimdi bana vermek zorundasın.
Keşke öyle diyebilseydi.
Değil mi? <laughs> Yani buralardaki bazı şanssızlıklar olabiliyor.
Evet.
Ama onun haricinde gelişim olarak yaşıtlarına yetişti.
Aynen.
Evet, 3 yaşında başladınız ama arayı kapattınız değil mi?
Kapattık.
Evet.
Çok uyumlu, çok sosyal, çok dışa dönük. Ben onu ofis kendi okuldan aldığım zaman hani bazen ben şu an artık çalışıyorum tabii. <laughs> O dönemde çalışmıyordum. Şu an çalışıyorum artık.
Hı hı.
İş çıkış okul çıkışlarında kendi ofisime götürdüğüm zamanlar da oluyor. Gayet orada da yani ofis içinde uyumlu, mesela sessiz durması gerektiğini biliyor. Hani mola verdiğimiz zaman bizimle birlikte hemen o da bir şeyler yapmaya başlıyor falan.
Hı hı.
Gayet her şeyin farkında, bilincinde, yani yerinde davranıyor. Şu an gayet olurun da biraz sınır konusunda yani konuştuğumuz gibi sıkıntılarımız oluyor. Onun haricinde
Kendi sınırlarını koruyor.
evet.
Biraz da yayılıyor eğer fırsat bulursa anladığımız kadarıyla.
Gerçekten öyle havayı kokluyor böyle. Ben burada ne yapabilirim'i kestiriyor.
Evet.
Eğer bir açık varsa <laughs> kullanıyor kesinlikle.
Kullanıyor. O zaman sınırlar konusunda bir daha şöyle bir üzerinden geçelim.
Evet.
Ben videoyu göndereyim size.
O.
Bir oraya bakıverin. Ben gerçekten hani tekrar söylemekten hiç çekinmeyeceğim. Bütün bu süreçte sizin de payınız var. Ben her zaman net söyledim. Hastalarımdan en çok öğrendim dedim. Mert de benim en çok öğrendiğim ve sizler anne baba olarak sizler de benim en çok öğrendiğim vakalardınız. Bana şey cesareti verdiniz. Çocuk çocuktur, hangi yaşta olursa olsun ebeveyn değişirse çocuk da değişir.
Çocuk da değil.
Evet.
Hiç başka yardım almadan yaptınız bunu çünkü. Yani bu bence inanılmaz bir süreçti. Şey de çok büyük cesaret. Yani bana da bu kadar güvenmeniz çok güzel bir şeydi. <laughs> O da çok hoş bir şeydi. Çünkü herkes farklı şey söylüyor. Herkes zorla çocuğa bir şey dayatmak gerektiğini söylüyor.
Evet.
Bir kadın çıkıyor diyor ki hayır, oyun oynayacaksınız ve oyunla bu iş toparlayacak, değil mi?
Hayır, evet.
Oyunla toparladı.
Kesinlikle. Mesela şu an hani bazı şeyleri de yavaş yavaş hatırlıyorum da çünkü birazcık geçmiş bir zaman oldu. Şimdi yemek yeme konusunda falan da ben hani biraz kendim titiz olduğum için hep kendim yedirirdim falan. Siz demiştiniz ki bırak kendisi yesin, ne yaparsa yapsın. Sonra direkt eline verdim yani. Sanki o da hazırmış gibi bilmiyorum.
Ya yiyor. <laughs>
Çorba videosu vardı, hatırlarsınız belki, böyle direkt içtiği.
Hatırlıyorum. Çok keyifle hatırlıyorum, hatırlamaz mıyım?
Evet, evet. Yani yemek yeme olayı o şekilde olmuştu.
Uykularında da sorun var mıydı? Yanlış mı hatırlıyorum?
Uykularında da tabii ki sorun vardı. Çok geç saatlerde yatıyordu ama biz bu programı uygulamaya başladıktan sonra uykusu da düzene girdi.
Evet, evet.
Ne oldu? Çünkü dışarı çıkıyordu bir şekilde, yoruluyordu.
Yoruluyordu. Hı hı. Sosyal ilişkiye doyuyordu.
Tabii.
O yüzden uyku da düzeliyordu tabii ki.
Hı hı. Uyku da düzelmişti aynen. Bizim mesela şeyi falan hatırlıyorum ben. Böyle kendini sıkma gibi bir hareketi vardı. Ağırlık battaniyesi almıştık.
Evet.
Elini böyle
Stres topları da vardı.
Gibi yaptığı bir hareketi vardı. Stres topu almıştık böyle metal küreler falan.
Evet, elinde ağırlığı hissetsin.
Evet, evet.
Evet.
Ellerin üzerine daha çok ağırlık vermiştik o zaman, hatırlıyorum. Evet.
Hı hı.
Aslında baya baya bir semptomu varmış ve bunu tamamen normale çeken de siz oldunuz.
Vardı. Hı.
Aferin size ya.
<laughs> Teşekkür
<laughs> Harikasınız.
Teşekkür ederim.
ederiz.
<laughs> Çok tebrik ediyorum gerçekten sizleri.
Şey falan da vardı. Yani şimdi videoda izleyenler falan hani nelerin düzelebileceğini kavrayabilsinler diye söylüyorum. Mesela yumuşak şeylere dokunmuyordu. Çamur, işte doku hassasiyeti, onu duyu bütünleme mi diyorduk?
Dokunma hassasiyeti vardı. Hı hı. Duyu bütünlemeci kim?
O da benim.
<laughs>
Hepsi sizsiniz.
<laughs> O da benim.
Evet.
Dil terapisti sizsiniz, duyu bütünlemeci sizsiniz, her şey siz oldunuz.
Aynen, aynen.
Nasıl oldu? Bu da hayata katarak oldu değil mi?
Kesinlikle hayata katarak hem de yine oyunla kinetik kum falan almıştım. Ben mesela o zamanlarda tabii ki ona direkt oynamamıştı. Ben kendim saatlerce oynadım, oynadım. Sonra sonra o yavaş yavaş yaklaşıp oynamıştı falan. Şey yapıyorduk mesela bir de onunla çiçek değiştiriyorduk. Orada kum, çiçek toprağıyla falan oynuyordu. O şekilde yani onları yaparak.
Hı hı. Fırsatları arttırdınız değil mi?
Evet, evet.
Değişik dokulara dokunma fırsatlarını arttırdınız.
Evet.
Hı hı. Bir de bizim o zaman siz bir WhatsApp grubu kurmuştunuz.
Evet.
Birkaç tane daha aile vardı. Biz oradan mesela onlardan gördüğümüz oyunlar da oluyordu. Aa böyle hı hı.
Birbirinizden de beslendiniz. Hala var WhatsApp gruplarımız.
Evet.
Hı hı.
Ben artık o kadar aktif değilim orada çünkü çok fazla çalışıyorum.
Evet.
Ama kızlarım var tabii ki. Birlikte çalıştığım çocuk gelişimciler var. Onlar hala o şeyi, besleyiciliği devam ediyor. Bu iş sosyal şey, nasıl diyeyim, sosyal ağların halledeceği bir şey. Mesela aynı semptomları olan çocukların ailelerin bir araya gelip o çocukları birbiriyle göstermesi gerekiyor. Çünkü nörogelişimsel geriliği olan çocukları verecek yer bulamıyoruz artık.
Hı.
Yani ciddi anlamda çok sıkıntı. Oyun bir araya gelebilecekleri, hatta işte daha nispeten sağlıklı büyüyen çocuklarla bir araya gelebilecekleri ortamlar yaratmak çok zor. Etiketlenmeden.
Evet.
Hı hı.
O yüzden bu çok sıkıntılı bir şeydi. Ben buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum size.
Biz de teşekkür
Biz çok teşekkür ederiz.
Bize yaptığınız katkılar için çok teşekkür ediyoruz. Herhalde bir 10 yıl sonra tekrar bir Mert'i çağırırım, bir görürüm diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü merak ediyorum süreç nasıl gidiyor diye. Bugün harikaydı onu görmek. O da burada çünkü. Şu anda Zeynep ablasıyla oyun oynuyor. O nedenle Zeynep bizimle değil. Ama bu davetimizi teşekkür ettiniz, öykünüzü anlattığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bunlar ilham oluyor insanlara. Son olarak bir şey bana etmeyin, boş verin.
Biz de size teşekkür ediyoruz. <laughs>
Yani şey değil yani beni duymasanız bir anlamı yok. Ben size anlattım ve yankısı oldu. Siz beni duydunuz. Dolayısıyla ben hiçbir zaman üstüme almıyorum bunu ama belki diğer bu yoldaki anne babalara bir öneriniz olur mu acaba? Her ikinizden de alayım.
Benim şöyle bir önerim olabilir. Sadece bu yolda biraz istikrarlı olurlarsa meyvelerini toplarlar.
Toplarlar. Çok güzel bir laf bu.
Kesinlikle.
Aynı şekilde bence de yani istikrar önemli.
Sizden ne söyleyebilirim?
Hatta yani çok araya giremedim, konuşamadım ama geldiğimizde konuştuğumuzda mesela dışarı çıkarma olayında mesela dışarıda fırtına çıksa, dışarıda <laughs> heyelan olsa bile çıkaracaksınız demiştiniz.
Çıkaracaksınız demiştim size.
Evet. Ve biz
Evet.
<laughs> Evet.
çıkarmıştık onu yağmurda da
Evet. <laughs> Yağmurda.
<laughs> Yağmurda da
çamurda da.
<laughs> Ya diyorum ya, çok istikrarlıydınız.
çamurda da karda da. O yüzden istikrar olması önemli.
Bir de şey çok güzeldi. Birbirinize verdiğiniz destek. O yüzden ben çok keyifle hatırlıyorum sizi.
Evet. Teşekkür ederim.
Mert'e de size de kocaman sevgilerimizi sunuyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bundan sonrasında tekrar böyle bir gün, bir 10 yıl sonra tekrar görüşürüz
İnşallah.
İnşallah
Biz de çok memnun
inşallah.
görüşmek üzere.
oluruz sizi görmekten.
Biz de memnun oluruz.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Teşekkürler.